En büyük işler, büyük hayaller kurma özelliği olan insanlarca başarılmıştır. William Russell. Şanlıurfa'da hayalleri gerçekleştirme zamanı. Tarihin sıfır noktasına geldi. Gezdi, gördü, bildi. Köy köy, belde belde, ilçe ilçe. Dokundu, dinledi. İki yıl boyunca Şanlıurfa'nın nabzını tuttu. Teşhisini koydu ve kararını verdi. Türkiye'nin yükselen değeri Şanlıurfa'ya hizmet bir onurdur. Celalettin GÜVENÇ. Hak'tan yana, halktan yana. Dün de, bugün de, yarın da. Adaletten, kalkınmadan, özgürlükten yana. Kadından, çocuktan, yaşlıdan yana. Barıştan ve sevgiden yana. Celalettin GÜVENÇ. Her zaman, her yerde insandan yana. Lokmasını paylaşabilen, insanların yüreğine dokunabilen, aynı dili konuşan, aynı kumaştan. Taşıyla toprağıyla, insanıyla doğasıyla, ilçeleriyle beldeleriyle Şanlıurfa'ya hizmet bir sevdadır. otuz Mart'ta zaman duracak, Şanlıurfa'da taşlar yerine oturacak. Hedef belli. Ya başaracağız, ya başaracağız. Usta hazır, biz hazırız. Sıra sizde.